Mert, Mert, Mert şuraya gel, şuraya gel.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Kahramanmaraş İstiklalspor, yeni sezon hazırlıkları kapsamında oynadığı ilk hazırlık maçında 1. Lig ekibi Vanspor FK'yı 3-2 mağlup etti. Yeni sezona güçlü bir başlangıç yapmak isteyen Kırmızı Beyazlılar, Kayseri Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde sürdürdükleri ikinci etap kamp çalışmalarında moral depoladı. Zorlu mücadelede rakibine karşı üstün bir performans sergileyen Kahramanmaraş temsilcisi sahadan galip ayrılarak taraftarına umut verdi. Teknik heyet ve futbolcuların istekli görüntüsü dikkat çekerken alınan galibiyet takımın özgüvenini artırdı.
Serdar Cansu.
Yeni sezon öncesinde eksiklerini tespit eden İstiklalspor'un kamp sürecinde farklı rakiplerle hazırlık maçlarına devam etmesi bekleniyor.
Yavaş yavaş uyum sağlayacak takımımız, eski yeni oyuncularımızın uyumu için önemli bu maçlar bizim için. Dolayısıyla tabii rakibimiz ligine daha yakın, bir hafta süre kaldı galiba, birincilikler başladı. Onlar daha hazırlar, daha uzun bir hazırlık kampından geliyorlar. Dolayısıyla birincilik takımı, alınan skor, oynanan mücadele, eski ve yeni takımın uyum anlamında gayet iyi bir mücadele, iyi bir önemli olan bu tip maçlarda tabii ki sakatsız geçmesi bizim için. Geçen yıl hazırlık kampına sakatlar vermiştik, ciddi sakatlar vermiştik. Bizim için en değerlisi bu. Tabii takımın uyumu da çok önemli. Yavaş yavaş olacak. Daha birkaç bölgede eksiğimiz var. Bu maçlar bize onu da gösteriyor. Bakacağız. Birkaç takviyeyle beraber inşallah lige hazır bir şekilde gireceğiz. İki bölgede en az bir ihtiyacımız var. Ama bakacağız daha. Zamanımız var henüz önümüzde. İnşallah gerekli takviyeleri yapacağız. Zaten yaptık bana göre. Ama bir iki nokta transfer daha lazım takımımıza gerekiyor. Uzun maratonda geniş bir kadro lazım bize. İnşallah onu sağlayacağız zamanla.
İlk kamp dönemimiz çok güzel şartlarda antrenman yapma şansı bulduk. Dayanıklılık, kondisyon, kuvvet, sırasıyla çabukluk ve hazırlık maçları. İyi bir hazırlık dönemi geçirdik. İkinci hazırlık dönemimiz. Hazırlık maçlarını da içine dahil ettik. Bu ilk maçımızdı. Tabii burada skordan ziyade oyuncularımızın maç performansını arttırmak açısından ve oynamak istediğimiz oyunu pekiştirmek adına 2.45 dakika iki ayrı takımla herkesi oynatmaya çalıştık. Güzel şeyler çıktı. Ben mücadele maksimum yapmaya çalıştık. Oyunla alakalı da antrenmanda çalıştıklarımızı sahaya yansıtmaya çalıştık. Güzel şeyler çıktı. İleriye dönük güzel sinyaller alıyorum ben oyunla alakalı.
İnşallah işte ikinci maçımız, üçüncü maçımız, sonra Topuk Yaylası. Amacımız lige girerken en üst seviyede tam maç kondisyonu almış bir şekilde girme amacındayız. Bugün skor da mutlu etti, oyun da mutlu etti beni. Güzel gidiyor. Buradan hem halkımıza hem taraftarımıza selam söylüyorum. Biz de bu sene bu başarıyı tekrarlamak adına görüyorsunuz yönetimsel olarak hem başkanımız, yönetimimiz burada tabii ki Sayın Valimiz, belediye başkanımızın destekleri var. Şehrimizin önde gelen büyüklerimizin desteği var ve bu destekle bu takım kuruluyor. Az maliyetler değil. Eksikliklerimiz var mı? Var. Birkaç bölgede ihtiyaçlarımız var. Bu maçlarla da bu eksiklerimizi tespit edip oralara da takviye yapacağız. Dolayısıyla taraftarımız bizi desteklesin. Biz de onları mutlu edecek bir oyun oynarız inşallah. Şehrimizi mutlu ederiz.